Sayın Cumhurbaşkanı diplomasını getirsin. Burada bir sallayalım. Hatta meclis gerekli görürse bilirkişiye de verelim. Görsün halk kim diplomalı, kim diplomasız.
Cumhurbaşkanımızın diploması da var. Hepsi de burada. Tabii işi kıvırmaya çalışıyorsunuz. Yanlışlıkla girdin oraya Ali Mahir Başarır. Şimdi çıkmaya çalışıyorsun.
Ben kendisine verebilirim. Diploması var. Diplomadan sonra İstanbul Üniversitesi ilanda bulunuyor. O günün şartlarına göre üç şart var. altmış, başvuru tarihi altmış, not ortalaması ve üniversitenin denkliği. Bununla ilgili, bununla ilgili YÖK ilanda bulunuyor. Aradan, aradan otuz beş yıl geçiyor. Aa diyor, denklik yok. Ben bir kez daha söylüyorum. Mecliste komisyon da kurulabilir. Önemli bir konu. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın diplomasını, Ekrem Bey'in diplomasını, yatay geçiş şartlarını, bir sürü eğitimci, profesör, çok değerli arkadaşlarımız var. Araştıralım. Yüksek Seçim Kurulu'na değil, kamuoyuna çıkartın Cumhurbaşkanı diplomasını. Herkes merak ediyor. Dönemin, dönemin diplomasının örneğini imzalayan bir hanımefendi kızlık soy ismini kullanıyor. Oysa o tarihte medeni kanuna göre kızlık soy ismi kullanılmıyordu.